Böyle beklemeye daha fazla dayanamayacağım. Gidip doktora bir bakayım.
Siz yorulmayın Mehmet Fikri Bey amca. Ben doktoru bulur konuşurum.
Sen hepimizden çok perişan oldun evladım. Ben konuşur gelirim.
Peki.
Bey baba doğru söylüyor. Çok yoruldun sen. İstersen eve git. Ben burada beklerim.
Gideyim de yarın bıraktığın işi bitir. Annemi öldür, değil mi?
Buyurun. Kabak yine Kenan'ın başına patladı. Farkında değilmiş gibi konuşma Billur. Annen benim yüzümden değil, kendi pislikleri yüzünden ölüyordu.
Her seferinde nasıl da zeytinyağı gibi su üstüne çıkıyorsun. Gecenin bir vakti annemin kapısına dayanmasaydın anneme şu anda hiçbir şey olmayacaktı.
Kör müsün Billur? Senin annen bir melek falan değil. Er ya da geç olacağı buydu. Aldığı ahların bedelini ödüyor annen. Allah. Ne desem boş değil mi? Size yaranılmaz zaten hayatta. Ben gidiyorum. Ne haliniz varsa görün.
Cehennemin dibine kadar yolun var. Hemen gitsen de kurtulsak. Pis ayyaş. Annem nasıl? Onu görebilecek miyim?
Anneniz kendine geldi. Görebilirsiniz. Yalnızca beş dakika. Lütfen hastayı yormayın.
Tabii yormayız, sağ olun. Anne. Anneciğim.
Yapma kızım, iyiyim ben.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Beni bırak kızım, iyiyim dedim ya. Sen Mehmet Fikri'den haber ver. Öğrendi mi her şeyi?
Yok, sen öyle yığılıp kalınca apar topar buraya geldik. Hiçbir şey sormadı daha sonra. Çok üzgün. Mahvoldu adamcağız.
Allah'ım yüzüme baktın sağ ol. Allah kahretsin. Bir çuval inciri berbat ettim görüyor musun? Ne güzel her şeyi halletmiştim.
Sen neden bahsediyorsun anne? Neyi halletmiştin? Bu dallı budaklı oyunların yüzünden sağlığından oluyordun. Hayatını kaybediyordun.
Ben kocan olacak o soysuz yüzünden ölüyordum. Eşkıya gibi dayandı kapıma.
Kenan kapına gelmeseydi bu olay sadece gecikirdi anne, biliyorsun. Kenan olmasa bir başkası sebep olacaktı.
Hah, yine koru o soysuzu sen.
Kenan'ı koruduğun falan yok. Kendine ne zaman bakacaksın anne? Hayat boyu entrikalar çevirdin. Ne bekliyordun? Bir gün hepsi gelip seni bulacaktı elbette. Bu olayda en az Kenan kadar suçlusun.
Dilruba.
Ben çıkayım. Kızmasın hemşireler. Tek tek girin demişti doktor.
Canım.
Tamam Kenan Bey. Tamam, ben sizi tekrar ararım. Bir şeye ihtiyacınız olursa haber verirsiniz, tamam mı? Dur be. Dedemle Dilruba Hanım'a da selamlar. Sağ olun, sağ olun. Ne be? Ne kadar da yaramaz bir şey oldun yahu. Bir telefonla konuşmama izin vermiyorsun. Kalk bakalım. Hop. Oo. Of anneciğim be, çok acıttın canımı. Hmm, dur. Yat bakayım sen. Hop. Oh. Ahmet Bey iyi günler. Ben Gümüş.
Ah, merhaba Gümüş Hanım, buyurun.
Sizi de rahatsız ettim ama bir sorum olacaktı.
Rica ederim lütfen. Bir terslik yoktur umarım.
Yok yok. Bir terslik yok. Ya ben dün göğsümde bir sertlik hissettim. Ya bence durumda bir ciddiyet yok ama yine de sizinle konuşmak istedim. Ee, bu hafta içinde herhangi bir gün için bana randevu verir misiniz?
Hemen yarın sabah saat onda sizi görmek isterim Gümüş Hanım. Bu tip kitleler şakaya gelmez, önemli olabilir.
Tamam peki gelirim.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lütfen buyurun. Vallahi özür dilerim, böyle pazar pazar rahatsız ettim sizi ama.
Ne demek, rica ederim. Görevimiz Mehmet Bey.
Ee, bir haber var mı? Uygar Bey'le görüşebildiniz mi?
Kendisiyle sürekli irtibat halindeyiz. Henüz bir şeyler bulamamış.
Siz ne yaptınız peki?
Emniyete şikayette bulunduk. Bütün konsolosluklara, dışarıdaki temsilciliklere ve havaalanlarına durumu bildirdik.
Evet.
Bugün hafta sonu olduğu için işler biraz ağır işliyor. Ama emniyet müdürleri bizzat bize yardımcı oldular.
Elimizi çabuk tutmalıyız. Nihan'ı yurt dışına çıkmadan bulmamız lazım.
Yasal olarak sizin izniniz olmadan oğlunuzu yurt dışına çıkaramaz. Mutlaka yasa dışı yöntem uygulayacaktır. Bunu engellemek için de bütün yasal işlemleri yapıyor.
Peki bir sonraki adımımız ne olmalı? Ben ne oğlumun ne de Gümüş'ün bu durum yüzünden kesinlikle zarar görmesini istemiyorum.
Merak etmeyin, kimse zarar görmeyecek. Nihan Hanım'ın Mehmetcan'ı kaçırmış olması çok işimize yarayacak.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Bu nedenle mahkeme velayet davasında bizden yana tavır alacak. Mehmet Bey, siz de Nihan Hanım da büyük bir savaş başlattınız. Sonuçta eğer Nihan Hanım çocuk kaçırmadan suçlu bulunursa hapse bile atılabilir.
Bir dakika, ben asla böyle bir şey olsun istemiyorum. O zaman şikayetimizi geri alalım. Kendimiz arayalım.
Sakın öyle demeyin Mehmet Bey. Size daha önce söylemiştim. Mahkemenin çocuğu size vermesi imkansız gibi bir şeydi. Ama artık durum lehimize. Kesin biz kazanacağız. Ama şimdi vazgeçerseniz oğlunuzu tamamen kaybedebilirsiniz. Nihan Hanım Mehmetcan'ı dünyanın öbür ucuna da götürse, o istemedikçe Mehmetcan'ı asla bulamayabiliriz. Yoksa oğlunuzu almaktan vaz mı geçtiniz?
Dün gece olanlar hakkında tek kelime etmeyeceksin, anladın mı? Asla. Yoksa çok kötü olur.
Ya o... <clears throat> Geliyor. Yaşlılık işte. Eskiden böyle miydi valide hanım? Ağzına ilaç attığını görmemiştim ben.
Buyurun Mehmet Fikri Bey amca, oturun.
Sağ ol evladım, sen otur. Biz biraz hava alalım Kenan'la.
Ben de geleyim sizinle. İyi gelir temiz hava.
Yok kızım, sen kal. Belki bir şeye ihtiyacı olur. Hadi evladım.
Gelişmelerden sizi haberdar ederim.
Evet, memnun olurum.
İçiniz rahat olsun. En doğru kararı verdiniz Mehmet Bey. Artık güçlüyüz. Ve yakında oğlunuzu alacağız. İzninizle. İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Size de iyi günler.
Otur bakalım şöyle. Lafı dolandırmayacağım Kenan. Dün gece Dilruba ile ne konuşacaktın söyle bakayım bana.
Ee, yok. Ee, aslında biraz ters oldu ama... önemli bir şey konuşmak niyetinde değildim.
Önemsiz bir şeyse neden kalp krizi geçirdi kadıncağız? Sen gelmeden neşe içerisinde tatil planları yapıyorduk beraber.
Benim bir yalanımı söylemişler size. Ben de... Ben de çok üzüldüm buna. Onun hakkında konuşmaya gelmiştim.
Belki öyle ama sen bana bir şeyler söylemeye çalışıyordun. Dilruba'yı suçlayarak bir şeyler anlatmaya çalışıyordun.
Ee, şey bir yani ara sıra böyle...
Seninle onun arasında anlaşmazlıklar olduğunun farkındayım. Ama bir daha sakın karımla böyle bir konuya girip üzecek şeyler yapma. Yoksa sana bunun cezasını fena ödetirim.